Kan Çiçekleri son bölümde Baran'ın Dilan'a karşı hislerinin değiştiğini vurgulamıştık. Adım adım Baran ve Dilan yakınlaşması yaşanıyor. Kan Çiçekleri 23. bölümde neler olacak? Kan Çiçekleri dizisinde heyecan tüm hızıyla devam ediyor. Geçmiş özetlerimizde Dilan'ın Baran'a karşı bakış açısının değiştiğinden bahsetmiştik. Bu değişimde Baran'ın yaptıklarının nedenli etkili olduğunu da anlatmıştık. Nitekim Baran güzel düşünceleri ve iyi kalbiyle Dilan'ı bırakın bizi bile etkilemeyi başardı. Peki gelecek bölümde bizleri neler bekliyor? İkili arasında neler yaşanacak? İlk temas, Hasan, Azade, Cihan, Derya. Kötüleri saymaya kalksak anlat anlat bitiremeyiz. Ancak dizide tüm bu kötülüklerin yanı sıra içimizi ısıtacak güzel şeyler de yaşanıyor. Bunlardan ilki Baran'ın aldığı karar oldu. Baran iki yetimi evlat edinerek herkesin gönlünü kazandı. Baran'a karşı şüpheleri olan Dilan artık kararını verdi diyebiliriz. Baran onun düşündüğü gibi kötü kalpli ve sert biri değil. Sadece böyle gözükmek zorunda kalan iyi kalpli bir adam. Dilan'ın değişen bu düşüncesi Baran'a karşı olan ilgisini de etkileyecek. İkili adım adım gelecek bölümlerde yakınlaşacak. Bu durum aynı şekilde Baran için de geçerli. Baran da böyle iyi yürekli bir kadın karşısında şaşkın. Dilan tüm bu kaosun, kötülüğün içinde güneş gibi açıyor. Onu bu ışıltısını görmemek imkansız. Baran şimdiden Dilan'ın güzelliği karşısında tutulup kaldı diyebiliriz. Güzel romantik konuları konuştuk. Bunlar belirttiğimiz gibi gelecek bölümlerde artarak çoğalacak. Bu romantizm ve yakınlaşma ise en çok Derya'yı etkileyecek. Derya aşık olduğu adamı bir başka kadınla yakınlaşırken görünce küplere binecek. Onu bir an önce ortadan kaldırmak isteyecek. Ancak Derya'yı daha da şoke eden bir gerçek var. Dilan hiç de sahipsiz değil. Baran her fırsatta onu kolları altına alarak koruyor. Bu durum Derya'yı daha da çileden çıkartacak. Derya giderek daha çok çığırından çıkacak. Dilan ve Baran'ın bu tehlikeye karşı dikkatli olmaları gerekli. Çünkü saplantılı bir aşığın yapamayacağı şey yok.